Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, e, yeniden bir içimden gelen videolardan bir tanesi. Zaten niyetleniyorum, bakıyorum hangi burç ağır basıyorsa onu e, çekiyorum. Siz dileğinizi tutun. Niyetinizi de belirleyin. Ben de fincanın dış kısmına bir bakayım. Evet. Ne umdum ne buldum der gibi bir görüntü var şurada. Ee, hayalleriniz bakın gözlerden çıkanlar bile birbirinden farklı. Birinde yıldız, birinde başka düşünceler. Diş kısmı biraz dikkat çekiyor. Orası ihmal edilmiş. Hmm. Şimdi karşıdan bakan başka birisi başka türlü yorumlar. Ben biraz daha böyle odaklanmak için bekliyorum. Şimdi şöyle bir de şu kısma bakalım. Orada da bir yüz ifadesi var. Orada da bir şaşkın yüz ifadesi var. Görüyor musunuz? Bir e, durgun, geçmişe bakan, e, hüzünlü ama aynı zamanda şaşırmış. Ve bir yandan ağız açıklığı, bir yandan da şurada başka bir yüz ifadesi. Daha bakın şurada. E, artık sanki böyle eskiden yaptığınız yanlışların e, aynısını, hani mesela bir oğlak bir kişiyi birçok kez e, affeder. E, onun kart limiti çok yüksektir insanlara karşı. Ancak hani sanki bu videoda, bu fincanda şöyle bir hissiyat var. Şu tepeye çünkü taşan kısımlar bana direkt onu hissettirdi. Artık hiçbirinize e, şans vermeyeceğim der gibisiniz. Yani hayatınızda bir dakikanızı çalan insanlara bile eyvallah etmeyeceksiniz. Hani sen benim bir dakikama bile layık değilsin. Evet, egoysa ego konuşacak. Ha, ben bunu Esma olarak konuşmuyorum. Fincandan aldığım enerjiyle konuşuyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ee, şey diyormuşum, anlaşılırsa anlaşılsın falan. <laughs> İçime oğlak kaçıyormuş falan. Hiç oğlakları da tanımam ya. Şimdi e, burada egoysa ego konuşacak. Biraz böyle hmm, <sighs> işittiğiniz, bakın işittiğiniz azarlar böyle tepeden e, hani böyle ateşler çıkar ya insanın kafasından dumanlar çıkar. Dersin ki ya yeter, tamam, hakaretse hakaret, şiddetse şiddet, e, azarlamaysa azarlama, sözlü şiddet, fiziksel şiddet, işte ne bileyim hayatında herkesin farklı şeyler vardır. Ne gördüyseniz gördünüz, tamam bitti. Diyorsunuz ki tamam artık ya burada dur diyeceğim ya da artık bedenim, ruh sağlığım yine zarar görecek. Ya ben neden net olamadım hiç bugüne kadar?
Neden ben, bakın neden blokaja sebep olur? Neden yerine nasıl bu sorunlardan çıkıp işin içinden çıkabilirim? Bu sıkıntılardan nasıl kolaylıkla çıkabilirim diye sorun, olur mu? Bu sizin e, fikir geliştirmenize sebep olacak. Yani şimdi diyelim ki bir, bir şey yaşıyorsunuz şu anda. Çok böyle telaşlısınız, tedirginsiniz, üzgünsünüz. Bütün duygular birbirine karışmış. Korkuyorsunuz. Bu, bu olaylardan, şu an yaşadığım bu sıkıntıdan nasıl kolaylıkla çıkabilirim diye sorun. Ardından günlük bir gün bunu sordum, aa niye kurtulamadım demeyin, olur mu? Çok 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 emek verin. E, kişisel gelişim için, meditasyonlar için, bilinçaltı temizlikleri için çok emek verin, olur mu? Bu böyle bir kere de hadi Esma Hanım'ın dediğini yaptık olmadı, vay be yalancıymış, ne onun dediğiyle mi olurmuş den, denmesin, olur mu? Hani ben böyle bir şey duyduğum için söylemiyorum. Bu birçok insan için geçerlidir. Binlerce temizlik çalışması yapan insanlar var ve birçok insan onlar için bunu düşünebiliyor. Ama bir çalışmada ha tamam hadi niye olmadı, bende hiç aynı etki olmadı gibi düşünenler var. O yüzden hadi bugün çalıştım, yarına moralim bozuk, heh, dünkü de hiç işe yaramadı denmesin, olur mu? Her gün çabalayın, çabalayın, çabalayın. Evet. Şurada bir şu küçük görüntüyü de konuşayım. Orayla ilgili bir hissiyat yaşadım çünkü. Sanki böyle bir yolculuk, bak bir, birini yolculuyorsunuz, tamam mı? Birini gönderiyorsunuz, hüzün kaplıyor gönlünüzü. Ee, bir, biraz böyle gerçeklerle yüzleşmenize de sebep olacak bu e, vedalaşma. Hmm, geçici bir vedalaşmaya da benziyor. Evet, bakalım ilerleyen şeylerde onun hissiyatını tam yaşarız. Doğru mu değil mi yoksa başka bir şey mi açıklıyor? Evet, bakın ne kadar çok insanlar, olaylar, düşünceler. Sadece burada bu görüntüleri insan olarak düşünmeyin. Aynı zamanda düşünceleri ifade eder. Evet, yalanları, dolanları, entrikaları, her ne varsa burada bakın ejderhaları, ağzından ateş çıkan ejderhaları, hepsini, hepsinin üzerine böyle sular serpiştirdiğinizi görüyorum. Hepsini e, nasıl tek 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 halledebilirimi düşüneceksiniz. Şu, şu sıkıntımı şöyle çözümledim, bu sıkıntımı böyle çözümledim. Toptan hepsini atıp gideceksiniz. Hepsini toptan, toptan çözüm gitmek. <laughs> Toptan çözüm burada ne, ne bulmuşsunuz biliyor musunuz? Şöyle bir göstereyim, siz de odaklanın.
Bakın burada çok neşeli, çok neşeli biri var, görüyor musunuz? Aslında hayatınızdaki neşeyi sanki bakın bir on yedi rakam sayısı var. Bir de on dört odaklanınca on dört, on, yaklaşık on dört ya da on, on yedi yıldır hayatınızdaki neşeyi kaybetmişsiniz. Gülme enerjisini, gülme neşesi var böyle ha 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 ha. Yani aslında resimlere baktığınız zaman eskiden ne kadar içten güldüğünüzü fark edeceksiniz. Belki de daha önceki fotoğraflarınızı çok böyle beğenmeyecek, beğenmemişsinizdir geçmişte. Ama şu an onlara baktığınız zaman şöyle hissedeceksiniz. Ya ben eskiden aslında çok daha mutluymuşum. Ne kadar içten gülümsüyormuşum. İşte hayatımda şu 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 insanlar var, varken aslında bana çok iyi geliyorlarmış ya. Aslında onlar bana çok iyi geliyormuş. Aslında onlar benimle mutluymuş, ben de onlarla mutluymuşum diye içinizden geçireceksiniz. Yeniden, yeniden ve yine o enerjiyi nasıl yakalayabilirimin peşinde olacağınızı hissettim. Ee, size belki gençlik yıllarınızda yaşa-, yaşadığınız enerjiyi ve ışıltıyı yeniden hayatınıza çekmesini istediğiniz, e, dualar edeceksiniz. Bakın şu altta görüyor musunuz? Şuradaki yüz ifadelerini, böyle topluluğu görüyor musunuz? Onlarca topluluk var. Böyle bir sürü olaylar yaşamışsınız, hüzünler yaşamışsınız, gülmüşsünüz, eğlenmişsiniz, ağlamışsınız. Çok uzaklara, çok uzaklara gitmeyi düşünmüşsünüz. Sonra yeniden, yeniden, yeniden geride kalmışsınız, yerinizde kalmışsınız. Sonra bir gitmişsiniz, bir gelmişsiniz, bir gitmişsiniz, bir gelmişsiniz. Aynı duygular binlerce kez zihninizden geçmiş, ruh dünyanızı etkilemiş, karmaşaya sebep olmuş. Aynı şeye mesela bugün bir yere gitmeye karar vermişsiniz ve vazgeçmişseniz bedeniniz biraz böyle sallantıya uğruyor, tamam mı? Ruhunuz. Sanki böyle kendinize verdiğiniz sözü yerinize, yerine getirmediğiniz için kendinize olan güveniniz de sarsılmış. Hayattaki yapacaklarınızı yapamadıklarınız için, yapamadıklarınızdan dolayı kendinize bir öfkeniz de var aynı zamanda bu fincanda. Ama e, bir dönün şöyle kendinize bir bakın. Siz şu anda, şu anki sizi oluşturabilmek için yaşadınız bu bütün sıkıntıları. Yaşadınız, oldu, tamam. Bundan dolayı kendinizi bir kabul edin, tamam mı? Beden varlığınızı, önce beden varlığınızı kabul edin. Fiziken oradasınız değil mi? Bedeniniz duruyor. Bir de ruhunuzu da kabul edin. İkisini de kabul edip kendinizi bir, bir saçlarınızı bir okşayın. Anneniz, babanız gibi ya da eşiniz gibi ya da çocuğunuz gelsin okşasın hayalinizde. Bir, bir kere böyle gerçekten elinizi kafanıza götürün ve kafanızı, saçlarınızı varsa ya da yoktur, olabilir normal. Ee, bir kafanızı bir okşayın, tamam mı? Gerçekten yanaklarınızı bir sevin ve çok küçük böyle ilkokuldaki çağınızı bir hatırlayın ve ona sımsıkı sarılın. İsterseniz ağlayabilirsiniz de.
Kendinizi bir düşünün, ne kadar çok sevgiye ihtiyacınız olduğunu aslında. Kendinizin kaynak sizsiniz, tamam mı? Kaynak, sevginin kaynağı da, motivasyonun kaynağı da, içinizdeki tüm acıları dindirecek olan kişi de sizsiniz. Bu bir motivasyon konuşması değildir. Bu fincanın enerjisiyle konuşulmuşluklardır bunlar. Şu kısım bana bunları konuşturdu. Evet, çok ilginç. Hediyeleri nelerdir? Bak şurada yine o ejderha var, görüyor musunuz? Hayatınızdaki insanı kabul etmemişsiniz. Kabule geçmemişsiniz. Bu kiminize göre aynı evde yaşadığınız kişilerdir. Kiminize göre partneridir. Kimine göre anne babasıdır, çocuğudur. Belki çocuğunuzu hiç kabul etmediniz. Doğumda göz göze geldiniz mi doğum sonrasında? Doğum sonrası o çocuk sizin ona, e, sizden o güveni aldı mı? Eğer çocuğunuzla da bağınız kopuksa, mesela üç çocuğunuz vardır, ikisiyle çok iyisinizdir, biriyle eh işte zıtlıklar yaşıyorsunuzdur. O çocuğun doğumuna gidin. Doğumunda gerçekten göz göze gelmemiş olabilirsiniz. Çünkü belki eşinizle, belki eşinizin ailesiyle, belki de kendi psikolojik sıkıntılarınızdan dolayı o çocuğa kendinizi veremediniz. Göz göze gelemediniz. Doğumunu bile kabullenmemiş olabilirsiniz. Eh be, ben bunu niye doğurdum demiş olabilirsiniz. Burada veya bekarsınızdır, aynı evin içinde kaldığınız kişiyi kabullenememişsiniz. Hala onunla aynı evde kaldığınızı, o kişilerle aynı evde kaldığınız için kendinize kızıyorsunuz. Bir yandan da çok seviyorsunuz. Bu duygu karmaşası bedeninizi kendinize kötü hissettiriyor. Burada görünen bu. Onu ejderha gibi görüyorsunuz ama tatlış bir, bir ejderhaya da benziyor, küçük böyle. E, hem korkuyorsunuz, hem seviyorsunuz, hem nefret ediyorsunuz, hem de etmiyorsunuz gibi karışık bir duygu. Evet, bolluk bereket var, buğdaylar var orada, güzellikler var. Böyle hayatınıza bolluğu bereketi çekmeyi başarmakta üstünüze yok. Ama orada ne blokaja neden oluyor? Çakralarınızı temizleme çalışmaları var. Onları izleyin. Onlar sizin bolluk bereketinizi de arttıracaktır. Evet. Velhasılı kelam. Burada bakın, burada da artık bu ejderhayı besliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki tamam, ne yapalım? Seviyorum ya. Acısıyla, tatlısıyla bu kadını ya da bu adamı ya da annemi ya da çocuklarımı ya da kardeşlerimi seviyorum. Tamam, ejderha ama seviyorum, ne yapayım? Oy oy ne yapayım diyorsunuz. <laughs> Bir beş rakamı var. Arkasında balık var. Altında da balık var. İnşallah beş saat içinde bolluk bereket haberi alın. Böyle kazanç haberi alın. Hesaplarınız dolsun taşsın. Banka hesaplarınız, borçlarınız kapansın. Her yerden para size oluk oluk aksın. Alın, kabul edin. Evet.
Sevgili oğlaklar. dokuz on beş Ocağı çekmiştim. Şimdi on altı yirmi ikileri çekiyorum ama bu arada böyle içimden geldi biliyorsunuz, niyetlendim, sordum. Evet. Yüzünüzle ilgili bir şey fark ediyorsunuz burada. Ee, bir şeye çok kafaya taktığınız için e, fark, mesela diyelim ki saçlarınız çok beyazlamış, tamam mı? Ee, bunu sonra mı fark ed- ediyorsunuz, edeceksiniz? Ya da yüzünüz böyle bir şeye çok üzülmüşsünüz. Yüzünüz böyle sarkmış, sonra aynada mı fark ediyorsunuz? Bana ne oldu, gözlerim mi çöktü gibisine. Ee, bir de çok çabuk affetmişsiniz burada tabakta. Demek ki biraz önce dedik ki asla affetmeyeceksiniz falan. Tabakta da şöyle bir durum var. Ee, yok, yine şöyle bir durum var. Ee, yine burada eskiden çok affettiklerinize kızgınlık var. Parayla ilgili yine bir dikkat görünüyor burada. Yine parayı düşüncesizce harcamak söz konusu. Yani şöyle, çok para değil ama ufak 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 onları büyük bir şey yapmamışsınız. Öyle gitmiş çarçur olup gibi görünüyor. Ona dikkat edin. Öyle yapmadıysanız bundan sonrasına dikkat edin. beş lira, on lira, elli lira, yüz liralarınıza dikkat edin. Hmm. Cimri olun demiyorum. Sadece dikkat edin. Değilsinizdir zaten. Biraz daha bakmak istiyorum. Şuradaki bir bana böyle e, sinsi sinsi yaklaşan bir böyle düşman gibi göründü. Ona e, zaten fincanın başında e, insanların önüne set çekerek engel olduğunuzu görüyorum. Yani düşman ya da dost, kurunun yanında yaş da yanıyor görünen itibariyle. Diyorsunuz ki tamam artık dost edindiklerimde üç beş yıl sonra bana düşman oluyorsa en iyisi hiç baştan dost edinmeyeyim. Hiç kimseyle de muhabbet etmeyeyim. İki kelime merhaba merhaba, nasılsın nasılsın, tamam hadi görüşürüz, benim işim var, hadi kolay gelsin. Bu kadar. Aslında seçiminiz bundan ibaret gibi görünüyor. Tabii bu fincan bu, bu fincan için geçerli. Bir dahaki fincanda duygu nasıl olur bilmiyorum. Ona da odaklanırız, yoğunlaşırız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.